Herkese merhabalar. Malum Ramazan ayı bitti, önümüz bayram. Şimdi bayramımızın adı Şeker Bayramı olunca herkesin aklında baklavalar, çikolatalar, şekerler var tabii ki. Şimdi Ramazan bayramında hiç yemeyecek miyiz baklava tatlı ya da çikolatalardan bir lokma da mı ağzımıza atmayalım gibi sorular elbette uyanıyor kafanızda. Yiyebiliriz, neden yemeyelim? Ama burada önemli olan ne kadar yediğiniz, ne zaman yediğiniz, neyle birlikte yediğiniz gibi faktörler çok önem arz ediyor. Şimdi bir dilim baklavayı mercek altına aldığımızda aslında bir dilim baklava ortalama 160-180 kalori arasında. Yani eğer ki ben hiçbir yediğimden fedakarlık yapmak istemiyorum ama o baklavayı da yemek istiyorum diyorsanız bir dilim baklava için ortalama 30 dakika ile 45 dakika arası bir yürüyüş yapmanız gerekiyor. Yani ortalama siz 2 dilim baklava yediyseniz 1 saat o 2 dilim baklava için sadece yürümeniz gerekiyor. Ama yok, ben yürümek de istemiyorum. Bir şeyleri böyle listemizden çıkarsak, o gün yemesek, baklava yesek gibi sorular oluyor. O zaman bir dilim baklava için bir dilim ekmek, bir porsiyon meyve ve bir değişim yağ çıkartmamız yeterli olacaktır listemizden. Yani buna örnek verecek olursak bir dilim ekmek, bir tane elma ve bir avuç içi kadar kuru yemiş ya da 5 tane zeytin o gün tüketmediğinizde bir dilim baklavayı çok geç saatler olmamak şartıyla rahatlıkla yiyebilirsiniz. Bunlara dikkat ederek gün içinde baklava ve benzeri tatlıları bu şekilde kontrol altında tüketebilirsiniz, dengede tutabilirsiniz. Onun dışında şeker ve çikolataya gelecek olursak bunlardan bir kare şöyle ortalama bir çikolata yemek istiyorsanız yarım meyveyi gün içinde beslenmenizden çıkarmanız yeterli olacaktır. Bunlara dikkat ederek ağız tadıyla tatlı, böyle keyifli, güzel bir bayram geçirelim istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden hepinizin bayramı kutlu olsun. Görüşmek üzere.